Burası bizim e, Kiremithane Mahallesi'nin Kuşçular Derneği. Rahmetli Hacı Bayram Birinci'nin e, şeyine bir esinlenerek yaptık buraları. Eski futbolcu arkadaşlarımız resim getirdi. Mahallemizin çok eski jenerasyondan hepsi topçuydu. Şu anda o jenerasyon yok. İşte bir nostalji olarak resimlerimizi asıyoruz. Eskileri yad ediyoruz. Ee, kardeşim de kardeşim de kardeşim de eski topçulardan hocalık yapıyor şu anda.
Sen daha tecrübesini aldın. İdman.
Ahmet kardeşimiz.
Ama buradan tecrübe sensin. Mersin, Mardu, Hatay.
Ya tamam, zamanında beraber top oynadık hep şeyde.
Güzel yerlerde oynadın Ömer abi. Kaptanlık yaptın.
Gönül istiyordu hep Mersinli çocukların resimleri olsun ama <laughs> Mersin İdman Yurdu'nda tabii ki e, ama işte maalesef artık eskisi gibi Mersin'de futbolcu da yetişmiyor.
Çocukluğumuzu senden örnek aldık.
Mersin İdman Yurdu'nu da yok ettiler. Gönül istiyor işte Mersin İdman Yurdu'nu daha büyük klasmanlarda Süper Lig'de görmek. İnşallah o günlerde gelir. Eski günlere döner Mersin İdman Yurdu. İnşallah Mersin İdman Yurdu'nu birincilikte görürüz.
İnşallah.
Atatürk'ün dediği gibi Mersinler Mersin'e sahip çıksın. İdman Yurdu'muza da sahip çıksınlar. Biz yeri geldi yemek yemeden de deplasmana gittik.